Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Shibarium üzerine konuşacağız. Genel olarak Ripple tarafından, Ripple CEO'sundan önemli bir açıklama ve Bitcoin'deki son durumun değerlendirmesini birlikte yapmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Shiba fiyatlarında 24 saatte %1'lik bir ufak yükseliş var. Fiyat bandının 4.0 30 19 TL'lerde olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki Shibarium beklentisinin tam olarak karşılanmamasının ardından Shibarium projelerinin giderek artması gündeme gelmesiyle birlikte de yeni hareketlilik beklentileri gündeme gelmiş durumda ki baktığımız zaman Shibarium 2 milyon işlemi aşmasıyla birlikte Shiba yükselişi gelme beklentilerinin burada bizlerle paylaşılmış. Mevcut sayının 2.4 milyonlara kadar ulaşmış durumda ve ciddi anlamda Shiba fiyat analizine baktığımızda da Shiba geçtiğimiz ayı değerinde yüksek miktarlar kaybetmişti bildiğiniz üzere. Burada da bu Shibarium projeleriyle ufak ufak bir yükseliş trendi bekleniliyor arkadaşlar. Grafikte özellikle kayda değer bir yükseliş hemen gelmese de uzun vadede Shibarium projelerinin olduğu açıkça bir gerçek. Bunun yanı sıra Shiba Ripple listelenmelerine sahip bu kripto platformu ödemesi PayPal olarak anlaşma çalışmaları bizlere paylaşılmış durumda ve bunun detaylarına baktığımızda da PayPal USD bu kripto ödeme platformunda Shiba ve Ripple'a katılıyor diyerekten de bir paylaşım, önemli bir gelişme paylaşılmış. Luci Shiba'da da büyük Bitcoin balinalarının Shiba Inu fiyatındaki ayı piyasasındaki düşünün ortasında 800 milyar doların üzerinde Shiba satın aldığını belirten açıklamalar var ve burada Bitcoin balinalarının Shibarium olan güveniyle birlikte Shibarium yatırımcıların beklentisi de giderek yükselmiş durumda. Baktığımız zaman gördüğünüz üzere bu RPG sağlayıcısı hazır olduğuna göre Shibarium tarihinin uzun zamandır beklenen genel lansmandan önce lansmanın çok yaklaştırdığını bizlere paylaşılmış durumda. Pavzar tarafından bu duyuru bizlere sunulmuş durumda arkadaşlar. Ripple tarafına baktığımızda Ripple CEO'sundan SEC ve kripto düzenlemelerine önemli bir eleştiri gelmiş durumda. Ve burada da arkadaşlar SEC ile kripto para sektörü arasında enerji değişimini görüyorsunuz. Sanırım eskiden pek çok yargıç SEC her zaman haklıdır diye düşünüyordu ve kimse buna karşı çıkmıyordu. Artık bu düşüncenin değiştiğini görmeye başlıyoruz ve ABD'nin kripto inovasyonunu teşvik eden politikaları uygulaması gerektiğini ve ne yazık ki kripto sektöründe düzenleme karşıtı olan bir kesim olduğunu ve eğer bu sektörün gelişmemesini ve başarılı olmasını istiyorsak hükümetin düzenlemenin hiçbir önemi yokmuş gibi davranamayız diyerekten de kritik ve önemli bir açıklama gelmiş. Ripple ve SEC tarafındaki arasındaki dava genel kripto piyasası için de ciddi anlamda önemli olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bizler için kritik olayları sıkı bir şekilde takip ederek kazanç elde etme fırsatları yakalayabiliriz.
Bunun yanı sıra Bitcoin fiyatlarına baktığımızda son iki günlerde 25.000 bantlarından 26.000 bantlarına bir yükseliş oldu. SEC tarafından gelen pozitif menkul kıymetler, Terraform Labs davası gibi seçenekleriyle birlikte yükseliş trendinin ufak ufak yakalanması, ABD ve Fed tarafından faiz ve enflasyon açıklamalarının pozitif gelmesi takdirinde ilk hedefin 28.500 bantlarına kadar yükselmesi, ardından burada tutunduğu takdirde de 30.000'e doğru bir hareketlilik gelmesi yatırımcılar tarafından bekleniliyor. Ancak ABD, Fed ve SEC tarafından gelecek verilerin önemi bizler için burada kritik olduğunu da belirtmekte fayda var. Sizler de bu tarz son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.